Herkese merhabalar. Bu videoda trafik kazasından sonra neler yapmak gerekiyor? Yani özellikle kaza dosyası nasıl açılır? Kaza dosyası açarken hangi bilgilere, belgelere ihtiyaç var? Ve süreç nasıl ilerliyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kaza yaptıktan sonra kaza alanından ayrılmadan karşı taraftan alınacak bilgilerin, belgelerin tam olduğundan emin olmak gerekiyor. Nelerdir bunlar? Karşı tarafın ehliyeti, sigorta kartı, sigorta bilgileri, iletişim bilgileri ve e, kaza alanından almış olduğunuz fotoğraflar, araçların hasar alan bölgelerin fotoğraflanması ve polis gelip rapor tuttuysa polis raporunun alınması önemli. Sonrasında arada eğer poliçenizi yapan bir agent'ınız, bir broker'ınız varsa mutlaka kaza dosyası oluşturmadan onunla görüşmeniz daha iyi olabilir. Bu şekilde poliçenizin limitlerini öğrenebilirsiniz ve bazı durumlarda hasar dosyası açmak veya claim açmamak daha da iyi olabiliyor. Buna karar vermiş olursunuz. Eğer claim açacaksanız ve sizin haklı taraf karşı tarafın suçlu olduğunu düşünüyorsanız genelde karşı tarafın sigortasından gitmek, yani karşı tarafın sigortasına claim açmak işlemleri daha da hızlandırabiliyor. Tabii nasıl aranır, neresi aranır ve bu dosya nasıl açılır? İki şekilde e, claim e, açabilirsiniz. Birincisi, sigorta kartlarının üzerinde yedi yirmi dört ulaşabileceğiniz claim departmanlarının numarası vardır. Sigorta kartının üzerinde claim numarasını, telefon numarasını arayabilirsiniz. O şekilde ulaşabilirsiniz. İkincisi, eğer kendi sigorta firmanızdan claim açacaksanız online bir hesabınız varsa online hesabınız üzerinden de claim açabilirsiniz. Sonrasında sigorta firmaları hem sizin hem karşı tarafın ehliyet, araç bilgileri, sigorta bilgileri, fotoğraflar, polis raporlarını e, alacak sigorta firmaları. E, bir bu dosyaya bakan bir claim adjuster deniyor bunlara. Bir kişi tayin edecek sigorta firması ve o kişi süreci sizinle, karşı tarafla, karşı tarafın sigortası ile iletişimde olacak ve süreci götürecek. Sonrasında tabii sigorta firmaları hem sizden hem karşı taraftan aldıkları beyanlar, belgeler, fotoğraflar sonucunda bir karar verecek sigorta firmaları ve suçlu olan, suçsuz olan taraf ortaya çıkacak. Suçlu olan tarafın sigortası karşı tarafın ödemesini yapacak, hasarı karşılayacak. Süreç bu şekilde devam edecek. Tabii bu süreç işlerken araçsız kalmamanız adına eğer sizin poliçeniz full coverage ise ve içerisinde car rental, araç tahsis teminatı varsa sigorta firmanızdan araç isteyebilirsiniz. Aracınız tabii kullanılmayacak halde ise, tamirde tamir edilmesi veya pert olduysa araç, Kendi sigorta firmanızdan eğer bu teminat varsa e, araç tahsisi talep edebilirsiniz. Size bu süreç içerisinde araç tahsis ederler ve araçsız kalmamış olursunuz. İşlemler sonuçlanınca eğer tamir artık yapılacaksa sigorta firması e, aracınızı tamirciye çekebilir veya e, aracınız artık pert olduysa yine oradan çekerek size gerekli ödemeleri yapar. Bu süreç ne kadar sürer? Burada e, minimum üç beş gün ve haftalarca, aylarca sürebiliyor. Tabii kazanın şekline göre, büyüklüğüne göre, sigorta firmalarına göre de bu süreç açıkçası belli oluyor. Onu önceden bilmek zor fakat minimum üç beş gün, e, maksimum haftalarca, aylarca düşünebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olsa yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.